Özbekistan'ın güney bölgesinde yer alan Baysun'da bir etno festival düzenleniyor. Festival yöresel halk sanatını tanıtmakla birlikte turizm rotalarına Baysun'dan da eklenmesine katkı sağlayacak. Şimdi Baysun'a gideceğiz. Festival hakkındaki ayrıntıları TRT Taşkent muhabiri Şahrukbek Alimov'dan öğreniyoruz.
Surhandarya'nın Baysun ilçesi bir etno festivale ev sahipliği yapıyor. Baysun Baharı olarak adlandırılan festival birkaç yıl sonra yeniden canlandırıldı. 2000'li yıllardan bu yana festival düzenleniyordu ve Surhandarya'nın özellikle Baysun ilçesinin kültürü ve dansları, müzikleri, sanatları tanıtılıyordu. Bu seneden itibaren yeniden canlandırıldı. Arada bazı yıllarda yapılmadı ve bu seneden itibaren uluslararası düzeyde yapılması planlaştırıldı ve bundan sonra artık her 2 yılda bir defa Baysun Baharı Etno Festivali düzenlenen ve dünyanın birçok ülkesinden katılımlar sağlanacak. Bu sefer festivale 5 ülkeden katılım var ve Fransa, İngiltere başta olmak üzere birçok yabancı ülkelerden etno gruplar kendi kültürlerini, sanatlarını tanıtıyorlar. Ayrıca Özbekistan'ın her bölgesi, her vilayetinden de etno gruplar kendi kültürlerini, bölgelerinin sanatlarını göstermeye çalışıyorlar. Bununla birlikte Baysun'un dünya çapında tanınması ve dünya çapında bilinmesi ve turizme kazandırılması için bu festival önemli bir adım olarak bilinir ve bundan sonra uluslararası düzeyde düzenlenen festivala dünyanın birçok ülkesinden turistler de gelmeye başlayacak ve Baysun Özbekistan'ın turizm merkezlerinden birine dönüşecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.